Herkese yepyeni bir 7 Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. Aradan bayağı bir şey geçti. Ne yaptığımı söyleyeyim. Bu arada şurası askeri üs. Burası poligon 2 yeri lootlayacağım şimdi. Yani oturdum. Onun videolarını çekeceğim. Kaç bölüm sürer bilmiyorum. Neyse şuraları falan lootladım işte kısaca arkadaşlar. Growth kızak buldum. Taşıyorum öylesine. Bisiklet önde. Ona da steklenme şeyleri attım zaten. Gördüğünüz gibi. Motor falan da buldum. Onun dışında pompalı. Bu değil. Pompalı 6 level, bunu yapacağım eve gittiğim zaman. Otomatik pompalıya geçeceğiz ondan sonra zaten. Yani fullledim neredeyse. Onun dışında gelen levelleri zekaya veriyorum ki daha iyi takasa verebileyim. Burada zombi var. Neyse devam edelim. En son hatırlarsanız sizinle birlikte burayı lootladık. Burayı lootlamadım bu arada bilerek. Videoda yapalım diye. Şimdi burada zombiler üzerimize koşuyor. Bunları parçala ya. Allah belanı vermeye. Biraz fazla kalabalıklar. Evet, biraz fazla kalabalıklar. Şu an gece olduğu için sıkıntı. Bir de bunlar tutar herhalde. Öldünüz mü? Tamam. Bunlar falan her şeyi topluyorum ya. Loot'u topluyorum. Silahımızda fener var. Bunu beraber mi aldık hatırlamıyorum. Lazer yerine fener taktım. Warzone modunda bunlar da lootlanıyor. Manyak loot çıkıyor onlardan ya. Warzone beraber mi oynadık hatırlamıyorum ya. Warzone beraber oynamadık sizinle. Şu an bir şey kontrol edeceğim. Dümdüz sezon 2 diye kaydetmiş. Acaba modlu falan yazıyor mu diye merak ettim de. Kasışı fark ettiniz mi? Evet. Yukarıdan zombi düştü. <laughs> Kaç.
Gelme lan. Gelme lan ölüsünü. Bitirdik arkadaşım. Gelme lan. Mercimek. Hayır hayır, geri zekalı oyun. Geri zekalı oyun sen. Niye yere girdin? <laughs> Sıçtık. Allah belanı verme ya. Oğlum zaten ölmüyordu bunlar. O artık hiç ölmez. Şunu şey yap. Bir dakika arkadaşlar. Şunu kullan. Ya. Al bakayım. <laughs> Kapıyı da kır. Kaç. <laughs> Ya. Run. Nerede lan zombi? Arkadan geliyor. Ama nereye gidiyor? Abi sopa kullanıyorum Allah aşkına. Neden ben hassas nişan almak zorundayım? Dışarıdan gelen sadece buymuş. Dedim bir şey koşuyor ama. Bunlar kayboldu. Güzel oldu. Bunlar niye kayboldu ya? Niye hiçbir şey yok buralarda? Madem hiçbir şey yok niye çıkıyorum oraya? Dayanıklılık tükendi. Zırhlardan ha. Vice şapkasını buna değiştirdim. Takas satın almaymış diğeri sadece. Buna çevirdim. Abi şunları çıkar. Tahmin etmesi çekiyorum zayıf simgesini.
Daha zombi vardı buralarda. Bu iki yeri lootladıktan sonra trader'a gideceğim artık. Daha sonra da eve gidelim artık. Tamam. Burası orası yanlışlıkla saat kartımda ne diyor? Ana loot'a geçeceğim bu arada. Şunu at, şunu at. Tamam. Gerisini al. Yeni. Çoktan çok da şeyler ama olsun. Ne yapayım ben mermi kafasını kardeşim. Abi şuraya bir şey koy ya. Neydi onun adı? Mermi zulosu koy. Falan kutudan bahsetmiyorum. Burada merdiven varmış. Ben niye çıkmayı unuttum ki? <clears throat> Çıkmayı nasıl unuttum oğlum ben buradan abi? Sen ne yapıyorsun burada? Aynen. Nerede lan? O duvarın arkasında galiba. Tamam. Şöyle yapıyorum. 50 tane taş çıkıyor. İyi taş çıkıyor. Taş da yapıyorum. Ya da duvarın arkasında saklanıyor. Buraya mı vuruyor? Buraya vurmuyor. Bir yere kırdı çünkü o ama orası değil yani ondan. Burada çaktım mevzu. Bu ne abi, bomboş yerler ya. Son bir yer kaldı adada yani. Çıkacağız adadan. Çünkü daha askeri yok. Duyuyor musun sesi?
Tabii bu aptal oyunda ıska olacaktı. Ne olacaktı? Ne güzel havada vurmuşum herifi. Yarım saattir neredesin sen ya? Buradaki zombi hiçbir zaman gelmiyor bu arada, biliyor musun? Sen buraya gelene kadar hiç uyanmıyor. Mühimmat yığını. Bunu ekleyemem. Şuraya ekleyelim bari. Sonradan aklıma geldi yani bunlar da. Madem boş yerler var, niye eklemiyorum dedim. Şşt, sakin ol. Allah. Ne oluyor abi? Neyse şunu açalım. Bir sesler duyuyorum ama. Bir saniye. Bu ne abi ya? Heh. Ha, bu dolmuş. Bunu satma ya, salla. Ya Allah belanı vermeye, sen miydin? Öf, ben de diyorum bu sesler neyden geliyor? Sağımdan bir tıslama sesi geliyor. Solumdan yürüme sesi geliyor. Haydi gidelim. Abi oyunların açıklığında şunu yapma ya. Anasını ağlattım bisikletin ya. Gördüğünüz gibi bayağı da büyük bir askeri üs kendisi. Selamünaleyküm. Bunun hasarı kaç? Bunun kaç? Şu an bu daha güçlü ha. Nasıl ya? Nasıl bir level daha güçlü abi? Şunları parçala ya. Normal atacak.
Elimde patlıyor mu? Galiba patlıyor. Şimdi götüm yemedi biliyor musunuz? Bir şey deneyeceğim. Acıktım mı? Patlamaz. <laughs> Diğer yatak bozuldu mu bu arada? Diğer yatak bozuluyordu değil mi? Arkadaşlar onu geçin de. Bunları bir çıkar. Tamam, kaç vuruyor? 13 6. 15 2 vuruyor. Saçma 10. Saçma 10. Şarjör boyutu büyük. Etkili menzil 4. Etkili menzil 4. Yok. Hedef sersemletme 4 saniye. 4 sersemletme. Oğlum bu daha iyi lan. Ha. Vallahi parçaladım arkadaşlar. Yani pompalıma merhaba de. Öldürürüm. Canım bile gitmedi. Niyeyse. Oğlum araba kitabı çok az kalmış lan. Zekada mı? Evet, motorist. Burası askeri üstten daha da farklı bir yer. Niye cesedi lootlamaya çalıştıysam. Tek açık yer orası galiba.
Şurada biri daha var. Solda biri daha var. Bu değil. Yukarıda mı? Aynen. Niye koşuyorsun? Feral değilsin, bir şey değilsin. Göz yanmıyor. Şunları da toplamasam bilmiyorum. Çok çabuk yıpranacak ama değil mi? Doğru. Abi pompalısın, gözünü seveyim ya. Pompalının kırmadığı bir şey yok bu arada ya. Bu yüzden işi farklı kılıyor ya pompa. Ben olsa vururum. İlk vuruşu görmediniz. Evet. <clears throat> Sesim gitti. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ha, zaten ben pompalı yapamayacaktım. Güzel oldu lan. Çünkü çelik istiyor, o yüzden yapamayacağım bunu. Ha, burası kilitliyse okey. O zaman arkadaşlar burada sonuna gelelim. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler. Bir sonraki 7 Days to Die bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve